Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de L C Waikiki'ye geldik. Çok güzel giysiler var. Onları size sunacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni ürünler gelmiş. Ee, indirimli ürünler var. Hangi indirimler, hangi ürünler indirime girmiş hep birlikte gezip göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen e, butonlara basalım. seksen bin olalım. Videomuzu da lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. O zaman ben sizi fazla sıkmayayım. Gezmeye başlayalım.
Mesela şu hırkayla başlayabiliriz. Bunu gösterdik zaten ilk olarak.
Çok güzel.
Bak böyle güzel bir kombin yapmışlar. Şöyle leopar etekle birlikte saten sanırım etekte.
Evet zaten. Bak et, bak etek dokuz yüz liradan yedi yüze inmiş.
Ee, şöyle etiketlerini göstererek başlayalım.
Kırmızı etiket var.
Hı hı.
Çok da güzel. Zaten leoparda biliyorsunuz bu sene moda.
Aynen. Bir de eteğin boyu da maxi. Yani şöyle e, sanırım ayağa kadar gelir yani.
Aynı. Baksana elbise gibi neredeyse şöyle.
Evet. Aynen.
Yüksek bel.
Aynen. Şöyle göstereyim.
Bak bayağı uzun.
Şu hırkanın etiketine ve şeyine bakalım.
Bu da ilk önce bu gözüme ilişti. Gözümüze ilişti bak. Bu da sekiz yüz liraymış.
Şu uzaktan da bir çekeyim. Çok güzel görünüyor.
Ama çok hoş duruyor.
Baksana şu ikisinin şeyine.
Uzaktan şöyle bir göster. Benim ilk bu gözüme takıldı.
Bak böyle bir tane hırka gelmiş.
Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. yedi yüz lira. Bak duruşu da böyle. Çok da güzel. Kumaşı da güzel böyle kaliteli trikosu.
Hı hı. Şöyle etiketini de göstereyim.
Bedenleri de bayağı L'den başlıyor.
S'den başlayıp iki X L'ye kadarmış.
Heh, evet.
iki X L dahil.
Evet evet. S bak burada.
Hı hı.
Bende.
Şöyle bir tane etek var. Triko etek sanırım. Bunun arkasına koymuşlar.
Tamam onlara da bakalım.
Bununla kombin yapabilirsiniz diye sanırım.
Aa, çok güzel kombin olur bak.
Bir şey değil mi? Gerçekten bu ikisi çok iyi uyar.
Çok güzel. Tam benim tarzım.
Şöyle etiketi gösterelim.
beş yüz lira bu da. Bak şöyle. Çok güzel olur.
Aynen, durdurup bakabilirsiniz. Etiketleri de çekiyorum yakınlaştırıp.
Bak o eteklerin farklı renkleri de var. Gel gösterelim onu da.
Geleyim.
Bak şöyle gri var. Şöyle yırtmaçlı bak bu model.
Buraya gel. Buraya gel. Ha, bunun boyu biraz daha e, diğerine göre sanki daha kısa gibi.
Hmm, daha aynı ya aşağı yukarı.
Bana mı öyle geldi? Aa, doğru olabilir.
Aynı aynı. Boyları aynı da bunun e, kalıbı dar şöyle. Dar. Kalem etek gibi.
Hı hı, kalem gibi aynen.
Kalem etek evet.
Bu aşağı doğru inen bir formu var.
O kiloş kiloş böyle.
A form aynen.
Yani yukarıdan aşağı doğru genişliyor kiloş modeli. Şöyle bir de şuna bakalım.
Şöyle bir de bu rengi var. Kahverengi gibi. Aa, bu şey pantolonmuş.
Aa, bu pantolonmuş. Triko pantolon.
Aynen, bunun da etiketine bakalım.
beş yüz.
Şöyle göstereyim anne etikette.
Göster etiketi de.
Hı.
Bedenlerine de bakarız.
Bir de onun şeyleri var. O pantolonun üstüne takım yapabilmek için şöyle bir tane triko tunik var.
Aa, bu beş yüz lira.
Çok güzel.
Böyle takım yapabilirsiniz. Tonları aynı çünkü.
Bunun ben pembe rengini almıştım, böyle pembe ama tatlı bir pembe. Böyle triko takımlar güzel oluyor kışın.
Baksana bayağı da çeşit gelmiş.
Evet. Gel şu.
Şöyle boğazlı olan var.
Bak buna bakalım. beş yüz lira.
Şu onu da bir etiketini göstereyim anne yavaş yavaş.
Göster, göster.
Tamam. Çünkü e, seyircilerimizden de öyle e, şey yorum gelmişti.
Bunun, hı hı.
Hani etikette gösterirseniz daha iyi olur.
Göster.
Çünkü internet sitesinden alıyorum direkt. İsmine bakıp, koduna bakıp diye.
Aynen aynen. S'lerden başlıyor.
Aynen.
Ee, bedenlerini de gösterelim.
Bedenleri de göstermiş oluyoruz hem.
X D var mı bakayım? X D.
iki X'e kadar varmış. iki X'e dahil.
Evet. Tamam. Onu da söyleyelim. Bak.
Bak o da onun pantolonu.
Bakalım şöyle. Şöyle daha yakından göstereyim. Takım yapabilirsiniz bundan.
Hmm, güzelmiş.
Şöyle bu da beş yüz lira. Yani bin liraya şu takım.
Şöyle iki takım.
Hı.
Triko takım oluyor, ikili takım.
Evet, bin liraya giyinmiş oluyorsunuz. Şöyle siyah takımlar da var. Şöyle bisiklet yaka. beş yüz lira bu da. Onun da pantolonu var. Eteği var mı bilmiyorum. Bakın.
Eteği değil de pantolonu var sanırım, aynen.
iki X L'ye kadar var bak. Burada yazıyor.
Şöyle göstereyim etiketleriyle.
S'den başlıyor. Değil mi?
Hı hı.
Bayağı. Bu şekilde. Bir de şunlar var. Şu model farklı biliyor musun? Bu da beş yüz elli lira. Bunun şöyle hırkayla takım oluyor. Bunun hırkanın fiyatını gösterelim. Bak şöyle altı yüzden beş yüz elliye iniyor. Kırmızı etiket.
Hı hı. Şunu da gösterelim hadi.
Hı. Bak bu da sekiz yüz lira. Bu çok güzelmiş. Bu çok hoşuma gitti.
Şöyle düğmeleri gold.
Hmm, çok güzel duruyor.
Şöyle çantaların olduğu reyona geldik.
Bak şöyle çok güzel. beş yüz liraymış. Şuna bayıldım. Ne kadar güzel. Bak şunlar var. dört yüz lira şu çantalar. Bordo rengi. Şunlar var.
Ay o ne kadar güzelmiş küçük.
üç yüz elli lira bak. Çok hoş.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Onun büyüğü de var. Şöyle değişik model. Öyle değil de.
Hı hı.
Bak bu bayağı indirime girmiş. dört yüz elliden iki yüz liraya inmiş bu. Şu çanta.
Kırmızı etiketli.
Evet. İndirimde olanları da söyleyelim. Şu beş yüz lira. Bak şu da güzelmiş şu çanta. Bu da bir.
O da beş yüz. Genelde bu civarda sanırım fiyatlar.
Evet. Bu civar şeyde. Bu şeyde.
Şuna bakayım.
Ona bak bakayım.
Ne yazıyordu? üç yüz altmış mı yazıyor? Aynen üç yüz altmış yazıyor.
Bak bu da güzelmiş. Şöyle parlak derisi. Rugan gibi.
Şu yukarıdakileri de göstereyim.
Aa, bak mesela şu indirime girmiş. dört yüzden üç yüze. Kırmızı bunları gösterelim. Şu yüz doksan dokuz lira bak şu yukarıdaki.
Şu da üç yüz otuz.
Hı hı. Bunları da göstermiş olalım. Bak şöyle gömlekler var arkadaşlar. dokuz yüz liraymış. bin liradan inmiş. Şöyle sana şey kadifeye benziyor böyle ama değişik bir kumaş.
Değişik bir kumaş.
Kadife de değil. Böyle.
Onun bak grisi de varmış.
Hı hı. Ama güzel yani. Şöyle.
Aa bu şey aynı değil ya.
Ha, bu aynı model değilmiş.
Bunun şeyi boyu küçük.
Bak bu da indirime girmiş. sekiz yüzden kırmızı etiket dört yüz elli lira. Bence şu güzel. O herhalde erkek için, yok bayan için. Bu kısa boylu, o uzun. Şöyle güzel bir süeterler var. Örme. Ne güzel. Sanki elde örülmüş gibi ama fiyatı
dört yüz doksan dokuz.
dört yüz doksan. El örgüsünü andırıyor. Ama el örgüsü değil tabii. Bu şekilde. Böyle çok güzel elbise var. Triko. Bol kalıpmış. E, dokuz yüzden yedi yüze inmiş. Gayet de güzel bak.
Şöyle.
Şu yakası da güzel. İnsanı rahat yani, bisiklet yaka.
Şu şeyi söyleyelim, şu elbiseyi.
Bak bu yeni gelmiş.
Evet.
Bunu görmemiştim daha önce. Şöyle etiketine bakalım.
Aa, dört yüz lira mı?
Evet, dört yüze inmiş altı yüzden.
Ama biraz ince kumaşı tabii.
Evet, şöyle ince giymek isteyenler ve sıcağı sevmeyenler bunu tercih edebilir. Bunun farklı büyük bedenleri de var. Bak arkada. kırk iki beden var. Bayağı da var yani bedenleri. Şöyle güzel bir tane şey bulduk. Hmm, sekiz yüz liraymış bu. Çok güzel baksana. Yumuş yumuş. Onun şöyle bir rengi daha var. Bak şöyle açık rengi. Şöyle askıda daha güzel görünüyor. Bu şekilde. Burada çok güzel bir elbise bulduk. Bunun fiyatı neymiş? Buna bir bakalım. Hoşuma gitti modeli. Şöyle gösterelim. bin iki yüzden yedi yüze inmiş arkadaşlar. Bak. Şöyle çok hoş duruyor. Şimdi altı pileli ve küloş duruyor.
Pileli.
Güzel bir elbise. Şöyle bir yağmurluk var. Bunu da gösterelim. Bol kalıp. Ee, dokuz yüz doksan bin liradan dokuz yüze inmiş. Modeli de böyle. Farklı renkleri de var onların. Bak şöyle gösterelim. Şöyle rengi var. Beyaz, bunlar farklı. Şöyle bir tane beyaz buldum. Ne kadar güzelmiş bu. Kapşonlu falan. Fiyatına bakalım. beş yüze inmiş bu. sekiz yüzden. Güzel şeyler var. Bak o az önce gösterdiğimizin siyahı da var. Bunlar bu şekilde.
Bak şöyle çok güzel mantolar gelmiş.
Hmm, dur bakalım fiyatı ne kadar? Tam böyle kışlık. Şurada fiyat.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ama çok kaliteli. Kumaşına bayıldım. Şöyle ekose gibi.
Bir de uzun. Bak şöyle.
Çok güzel. Yani kumaşı çok güzel. Zaten duruşundan da belli oluyor. Siz de anlarsınız.
Şu, ona, şuna bakalım.
Bak bu da bin sekiz yüz lira. Böyle güzel bir kumaş. Bu da güzel duruyor. Onun grisi de var. Bak şunun. Şöyle. Bak gri rengi de var isterseniz. Şurada siyahı da var. Siyah rengi de var. Bak şurada. Bayağı güzel. Bak ben siyahı daha çok hoşuma gitti. Siyah renk. Ama bunun modeli farklı sanki. Bak şu fiyat aynı.
Evet ama fiyatı bin sekiz yüz aynı. Fi- şey evet şuraları.
Şuraları, şu cepleri farklı bak. Şundan aynı değil.
Aynen.
Bu kazak ne kadar güzel, ince.
Çok güzel. Bunlar da yeni gelmiş.
Şurada etiket. altı yüz liraymış.
Çünkü önceki gel, önceden geldiğimizde yoktu bu. Yeni gelmiş, yeni sezon. Bak onun şu rengi var. Ben şu rengini sevdim.
Hmm, bu indirimde elli lira daha ucuz.
beş yüz elliye geliyor. Daha güzel bu. Bu renk olarak bunu daha çok güzel bir ceket var. Bak bu da indirime girmiş. bin yüz liradan sekiz yüze inmiş. Şöyle kumaşı falan o kadar güzel ki. Şöyle kalın da değil. Tam benim sevdiğim kumaştan, böyle insanı yakacak bir cins değil yani. Güzel bir kumaşı var. Kadim, kadife gibi. Şu var. Şu da örme. Buna bir bakalım. Bu da sekiz yüz liraymış. Böyle. Şöyle bak bir tane sweat short bulduk. Ee, sekiz yüz liraymış şu. Şöyle işlemeli mişlemeli. Şu var. Bu da altı yüz liradan beş yüze inmiş. Bu güzelmiş ama bak farklı, böyle altında sanki gömlek varmış gibi.
Hı hı.
Şöyle. Öyle bir izlenim veriyor. Şöyle güzel bir gömlek var. Bunun fiyatına bir bakalım. Bir saniye. Onda etiket yok. Etiket olanı bulayım da. Bak bu indirime girmiş bir de. beş yüzden dört yüze inmiş bu gömlek. Bu da güzelmiş. Şöyle bak. Modeli böyle.
Şu hırkaya da bakalım.
Tamam. Bu hırkada bakalım etiketli olanı bulalım da.
Heh, şurada.
Bak beş yüz elli liraymış altı yüzden. Şu. Çok güzel bir elbise bulduk. Bunun fiyatı da dokuz yüz liraymış. Baksana ne kadar güzel. Tam böyle istediğim kumaştan. İnce de değil, kalın da değil. Keşke başka renkleri de olsa. Arkada var ama. Ha, o değil, elbise değilmiş o.
Şu elbiseyi de gösterelim.
Bak bu da sekiz yüz liraymış. dokuz yüzden inmiş. Bol kalıpmış triko elbise. Bu da güzel ama baksana. Çizgili.
Bir de şu gömleği göstereceğim.
Şu mu?
Tunik gibi. Rengi çok güzelmiş.
Tamam. Onun fiyatına bir bakalım. sekiz yüz T L.
Şöyle şu uzaktan göstereyim.
Şunlar da güzel. Bak bunlar da sanki yeni gelmiş. Gö-, gömlek.
Evet, şurada evet var o yine.
bin lira. Böyle pırıl pırıl parlıyor. Sanki içinde simli gibi arkadaşlar. Şöyle. Bak şöyle bir tane de ceket buldum. Leopar. E, bin yüz liradan altı yüze inmiş. Şöyle güzel bir ceket. Kaşkollar yeni gelmiş arkadaşlar. Bayıldım bunlara. dört yüz elli lira. Şuna baksana. Şu kırmızıya. Ne güzel.
Şunlar da dört yüz elli.
dört yüz elli. Şu baksana şunlara ne kadar güzeller. Kaşkollar gelmiş. Bunun fiyatı neymiş?
Şu üç yüz otuz lira. Daha ince ya.
Şu da üç yüz altmış lira şu. Bak etiketini de göstereyim. İndirime girmiş dört yüz elli liradan.
Hı hı.
Şu da güzel. Bakalım şunu da gösterelim ya. Şu da hoşuma gitti. Böyle renkler benim hoşuma gidiyor. Niye, nedense. üç yüz altmış lira.
altmış lira.
Siyah var. Bak böyle.
Bu da üç yüz otuz.
Bu da her şeye uyar. Siyah renk.
Aynen.
Siyahı da seviyorum. Her kıyafete uyar.
Hoş.
Bak şu da güzel. Bak şunun rengine baksana. Bunlar da yeni gelmiş.
Bak şu mankendeki kürkü gördünüz mü? Bunun da bir fiyatına bakalım isterseniz.
Çok güzelmiş. Bir bakalım bakalım fiyatına varsa.
Ha şu, önce şu gömleğe bakalım. Bak süslü bir gömlek.
Tamam. yedi yüz lira. Bak şöyle
Yakaları işlemeli gibi.
işlemeli, pırıltılı. Kolları da böyle bir detayı var.
Bu? Ha şey, bu da kazak.
Bak. Kazak mı o? Bu da beş yüz T L.
Aynen.
Bu da çok güzel. Baksana.
Böyle parıltılı.
Pırıl pırıl parlıyor. Vallahi bu güzelmiş. Hoşuma gitti.
Pantolon var. Şu ben buradan devam edelim. Kürke de birazdan arkada.
Tamam.
Buna da bakacağız.
Bak bu da indirimde. sekiz yüzden beş yüze inmiş. Yo. Evet evet beş yüz doğru.
Evet.
Şöyle yandan düğme şeyleri var.
Detayları var.
Detayları var.
Şu var.
O da güzelmiş ha şu. Bir bakalım ona. Şöyle güzel tunik. Fiyatına bakalım. altı yüz liraymış bu şekilde.
Şu ayakkabılar bin lira.
Aa, ne güzelmiş.
Etiketi de.
Pırıl pırıl parlıyor. Ama şu, şu topuğunu pek sevmedim sanki.
Ha evet. Topu bir.
Top.
Aslında boyu alçak ama yamuk gibi değil mi?
Bilmiyorum bilmiyorum yani şurası kırılır mı? Yo güzel aslında da şey rahat mıdır onu bilemedim.
Kırılmaz da rahat mıdır onu bilemedim. Şu bak mankenin giydiği kürk bu mu ya?
Yoksa güzel.
Sanki biraz daha kısa gibi bu ama baksana.
Evet evet. Bu kısa.
Onunki bacaklarına kadar iniyor.
Hmm, bence o başka.
Evet. Neyse bu mankenin giydiği kürke. Ee, var mı etiketi?
Onu bulursak söyleriz. Onu şimdi diyemeyiz. Şuna bir bakalım şu kürke. Vardır. Bir de şöyle bin sekiz yüz lira.
bin sekiz yüz lira.
otuz sekiz bedenmiş. Bak bu güzel aslında. Bu da güzel. O mankendeki daha güzel bence. Şöyle yumuş yumuş öyle güzel ki modeli de yakalarının şekli falan da güzel.
Bak mankendeki elbiseyi de bulduk.
Bunun fiyatı neymiş ona bir bakalım.
Şurasında yırtmacı var.
Bir saniye. Etiket. Heh, şurada. bin liraymış. Yeni sezon ya bunlar. Tunikler de yeni gelmiş arkadaşlar. altı yüz lira. Ne kadar güzel. Şöyle renk renk olması, değil mi?
Evet ya, renkleri çok güzel bak.
Her şeye uyumlu olur kıyafet.
Şöyle şöyle.
Bak bir de şöyle böyle modeli var. Bunda üç renk var. Onda iki renk var. Bu şekilde gösterelim.
Etiketini gösterelim.
Bak etiketi burada. altı yüz. Şurada.
Mor bir kürk var. Lila gibi daha doğrusu.
Dur bunun fiyatı neymiş o?
Bu çok satanlar son adetler yazıyor.
He, bak etiketi de yok biliyor musun?
Aa, e üstü öndekinin var mı? Onda da mı yok? Tüh.
Maalesef bunda da yok.
Neyse şöyle göstereyim ben.
Şöyle göster. Etiketini bulamadım.
Kopmuş sanırım.
Çok güzel ha. En çok satan bunlar değil mi?
Öyle yazıyor. Çok satanlar son adetler yazıyor.
Aynen.
Zaten bak iki tane kalmış.
Zaten iki tane kalmış.
Şöyle göstereyim etiketi de.
Ne güzel kürkü.
Bakın başka bir şey bulabilecek miyiz buradan?
Şahane. Bakalım.
Şu taraftan devam edelim. Aynen oradan.
Belki buluruz.
Kabanlar var.
Ha, kabanlar evet.
Dur kabanlara bakalım.
Bir tane söyleyelim kaban.
Şu siyahtan söyleyeyim daha kolayını.
Olur.
Kapşonlu şöyle. Kapşonlu olması benim hoşuma gidiyor.
Evet evet.
E, bin lira. bin yüz liradan inmiş. Bak gayet de güzel. Bunların şöyle farklı rengi daha var. Bir saniye. Bak şu, şu rengi de var. Bak. Bence şu renk ben alsam şunu alırım, tercih ederim.
Aynen bence de siyahtan daha güzel.
Siyah biraz şey yapıyor. Kapatıyor insan.
Bak şunlar da çok güzel bir kombin yapmışlar. Bunu gösterelim.
Kürkün rengi de çok güzelmiş ha. Bak, dur bakayım fiyatı. Şurada var. iki bin liraymış bu. Kürkün fiyatı. Buna bayıldım ben. Öyle güzel ki yumuş yumuş. Fiyatını size söylememiştik. Bu da iki bin lira. Hani şeyde vardı ya mankende. Şunun siyahı. Bak burada daha ayrıntılı görürüz. Mankende de gösterdik. Bayağı bak kırk altı bedene kadar da var yani. Şöyle bak bereleri de çekelim size. Ee, yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Hepsi aynı fiyatlar. Şunlar yüz kırk dokuz lira. Şu eldivenleri söyleyelim. Kış, yani kış kapıda artık. yüz elli lira. Bunlar hep lazım olacak. İnşallah kar da yağar da. Şunlar var beş yüz lira. Şu üsttekiler ne kadar?
dört yüz. Şu kazaklara bakalım.
Bunlar da fiyatları beş yüz lira. Şöyle. Bunlar da yeni gelmiş baksana.
Bak onun eteği de var.
Evet, etiket burada.
Eteği eteği.
Ha, eteği de mi var? Takım olarak. Dur. Hmm.
Eteğinin fiyatı farklı ama.
Bakarız. Aa, ne kadar uygun. beş yüzden üç yüze inmiş. Kırmızı etiket. Bunlar indirime girmiş arkadaşlar. Şu üç yüz lira. Bu da beş yüz lira, sekiz yüze bir kombin yapmış oluyorsun. Şunları bayağı güzel indirimdeymiş.
Bak şunları gösterelim. Bunları göstermesi de kolay.
Tamam.
Şöyle şeyler, elbiseler.
yedi kaç? sekiz yüz lira bak. Şöyle boğazlı. Bunlar da böyle bir model. Şunlar var bak. Şu da boğazlı.
Aynı fiyat. Hı hı.
Fiyat aynı. Modeller farklı.
Şunlar var bak. Aa, renklere bak ne kadar güzel.
Hmm.
Bu da sekiz yüz, yine aynı fiyat.
Bak şu var. Siyah beyaz isterseniz. Şu var mor.
O galiba daha uygun.
Bakalım bunun fiyatına.
Balıkçı yaka. O mu? Evet.
Evet, bu beş yüze inmiş yedi yüzden. Bak etiketini de görüyorsunuz.
Evet.
Bence bu güzel. Fiyatı da güzel. Kendi de. Şunlar var. Bunlar ne?
Bunlar tunik.
Tunik. Bunların fiyatı neymiş? sekiz yüz lira şu boğazlı olan. O elbise ama. sekiz yüz lira olan elbise bak. Büyük.
Aha, uzun.
Şu küçüğüne bakalım. Küçüğünün etiketi de sekiz yüz lira. Küçüğü de sekiz yüz lira. yüz lira fark var. Bak ben size söyleyeyim. En sevdiğim renk bu. Ben olsam bunu alırım. Şöyle yeşili de göstereyim. Siz Artık hangisini arzu ederseniz. Renkler biliyorsun tartışılmaz. Şöyle rengi var, mor. Şu morun farklı bir deseni.
Şuradaki bluzlara bakalım mı? Bak değişik bir şeyler gösterelim bir de.
Tamam.
Şu kırmızı siyah
Bunlara bakalım. Bakayım bunların fiyatları neymiş? iki yüz lira.
indirimde.
Aa, dört yüzden iki yüzeymiş arkadaşlar. Bunlar indirimde. Çünkü bir de şuna bakalım, leopar. beş yüzeymiş. Bunda fazla bir indirim yok. elli lira. Çünkü bunlar moda ya.
Hı hı.
Bunlar moda olduğu için bunlar da az bir indirim yapmışlar. Şu mavi var. Bu da çok güzelmiş. beş yüz lira.
beş yüz.
Bak şöyle önden fermuarlı, şöyle cepleri var. Buna benzeyen aynı benim de vardı gömleğim eskilerden.
Aynen biraz şey gibi duruyor sanki değil mi? Ee, eski model gibi nostaljik.
Ha, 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 nostaljik evet.
Ee, bunu demin gösterdik.
Bunu gösterdik. Şunu gö-, şunu gösterelim.
Şu arka tarafta var. Ha.
Bunu göstermedik bu modeli.
Bu da V yaka değişik bir model bluz.
Bu da
Fiyatı etiketi yok.
şuna baksana, bunun yırtılmış etiketi.
Tamam buldum. iki yüz yetmiş dokuz liraymış.
İyi. Çok aşırı bir, bence fiyatı güzel.
Bak onun farklı renkleri de var.
Uygun.
Şöyle yeşilimsi.
Tamam.
Kahverengi.
Bunlar ne kadar? E bu da iki yüz elli lira.
Evet. Çok iyi değil mi fiyatlar? Bunlar indirimde.
Gömlek olarak hepsi indirimde tabii. Bak zaten yazıyor iki yüz kırk dokuz lira.
Ama iki yüz kırk dokuzdan daha uyguna da buluyorsun yani.
Tabii tabii.
yüz doksan dokuz bulduk mesela demin.
Demin yüz doksan dokuz bulduk.
Bu iki yüz elli.
Şu iki yüz yetmiş dokuz şu model. Bayağı uygun. Eğer ihtiyacınız varsa şu an indirimde arkadaşlar. Gelip alabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim de. Bu da iki yüz seksen T L'ymiş bu modelde.
Şöyle uzaktan da göstereyim.
Bunlar da dokuz yüz liradan arkadaşlar şu elbiseler dört yüze inmiş. Ne kadar uygun. Yani dokuz yüz, beş yüz liralık indirim var.
dört yüz liraya indirim ya. Çok iyi bak. Etiket de burada.
Bayağı da güzel şu elbise, ne güzel. Baksana beden,
kırk sekiz bedenmiş bu ama otuz altıdan kırk sekize kadar beden varmış.
baksana.
Bulabilirseniz.
Şurada bak bir sürü.
Aynen.
otuz altıdan başlıyor.
Şimdi yaz bittiği için bunlar indirime girmiş ve çok uyguna gelmiş.
Bir de şuna bakalım.
Aa, bu da şey iki yüz elli lira. Aa, bu da elbise değil mi?
Bak nasıl vuruyor. Bu da elbise şöyle yandan bağlamalı.
Evet. Ay çok iyiymiş.
Çok da güzel görüyor, görüyor musun? Rengi falan da güzel.
E buradan birkaç tane elbise daha bulalım bari. Ucuz bunlar.
Bulalım.
<laughs> Var mı başka?
Bakalım da var tabii, niye olmasın. Şu nasıl bir elbise?
Ay etiketi kopmuş.
Bunun da etiketi yok. Dur buluruz etiketini.
Şu yeşili gösterdim sen.
Modelini, modelini gösterelim. Yok. Bakın.
Bunun da etiketi kopuk. Dur bakayım etiketi kopuk olmayan var mı?
Olmayanı bul.
Aha buldum.
Kaç paraymış?
Yani bu çok şey değil ya.
yedi yüz lira.
yedi yüz lira.
Bu.
Elindekini göstereyim ben sen hazır çıkarmışken hemen.
Bak. Bunlar yedi yüz lira arkadaşlar. Böyle askeri.
Hı hı.
Böyle askeri bir renk.
Gömlek elbiseler.
Ha, gömlek elbise. Benim bulduklarım güzeldi.
Evet evet.
Baksana.
Bunun etiketini bulabildik mi?
İşte bul-, bulacağız. Bu burada işte.
Hı. Yani bu indirimde değil mi ya?
altı yüz liraymış.
Kırmızı değil etiketi.
Bu indirimde değil zaten. altı yüz lira.
<laughs> Aynen.
Şöyle indirimde olanları bulalım da. Ne kadarmış? yedi yüz lira.
Bu bot da güzelmiş.
Fiyatına bakalım da. bin lira. Şu Bu da bunun fiyatı yoktur. Olanı söyleyelim de. Ne?
Onun da yok.
Allah Allah, ne
Bak bunun fiyatını buldum. İndirimde. bin liraymış şu.
bin lira. Ama bak şu güzel. Bu hoşuma gitti. Rahat bir şeye benziyor. Çünkü şuraları esner kumaştan.
Şu da güzel.
O da güzel. Hani benim giyeceğim tarzdan şunlar.
Etiketi görünmüyor.
Hmm. Şunlar var. Bakayım bunları söyleyelim. bin üç yüz lira. Oo. Bunlar biraz pahalı geldi.
Evet arkadaşlar, L C Waikiki'den eve geldik. Çok güzel ürünler vardı. Yepyeni ürünler gelmişti. Sizlere hepsini gösterdik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Biz de bir şey aldık, onları size gösterelim.
Evet, bayağı güzel şeyler vardı. Gitmişken alalım dedik. Biraz alışveriş yapalım dedik. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim de. Şunları bir kere çıkartayım da bayağı bir şeyler aldık. Şöyle uyguna bulmuşken alalım dedik yani. Bir saniye. Tek tek göstereceğim de. Şu pijamaları da gösterelim. Bak. Şöyle şöyle kırmızı pijamalar aldık. Bayağı da güzel pamuklu bunlar. Şöyle bir tane bu. Şöyle bir tane üst aldık. Hepsi bunlar kırmızı etiket zaten. Şöyle bir tane eşortman gibi bir şey aldık. Şu üstü gösterelim. Bayağı güzel şeyler vardı. Uygundu da. Hep böyle kırmızı etiketlileri aldım zaten. Aldık. Bunlar falan bayağı uygun. Bak kaça almışız mesela, şunu söyleyeyim. iki yüz elli lira. Başka yerde bulabilir misiniz? Hem de pamuklu, yüzde yüz pamuklu. Bayağı uygun. Bak şöyle. Bayağı bir şey aldık yani arkadaşlar. Ne yapalım, nasıl olsa alınacak. Her geçen gün zam geliyor. Hiçbir şey yerinde durmuyor. Bak şöyle. Şu çok hoşuma gitti bak. Çok güzel. Bizim alışverişimiz bu kadardı. Bunları da paylaştık aldıklarımızı arkadaşlar sizlerle. Lütfen e, videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle herkesin önüne çıkar. Herkes bu indirimlerden faydalanmış olur. Herkese bir katkımız olur. Bizim emeklerimiz de boşa çıkmaz. Bize de mesela e, katkıda destek vermiş olursunuz. O kadar emek çekiyoruz. Kolay bir şey değil bu. Bazılarına kolay geliyor ama hiç kolay değil video çekmek. On, emek veriyoruz. Bayağı bir zaman harcıyoruz. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Ee, çok büyük bir aile olduk. İnşallah yüz binleri, iki yüz binleri görürüz sayenizde. Butonlara basalım. Abone olalım. Bizi yalnız bırakmayın lütfen. O hype puanından da istiyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.